Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masada buluştuk. Siz de bizimle masada buluşmak istiyorsanız aha şuradaki adrese sesleniyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi masanın başına oturtuyoruz inşallah. Hanımefendi,
Gerginim.
evet, neden?
Bilmiyorum. <laughs> Buraya oturunca daha da gerildim.
<laughs> Daha merak etmeyin, rahatlayacaksınız birazdan.
Umarım.
Yolunda mı her şey?
Yolunda, çok yolunda.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
İstanbul'da yaşıyorum.
Ama dört senedir.
Yaklaşık dört senedir.
Gayet güzel.
Hı hı.
Alıştınız mı?
Alıştım.
Nereden geldiniz?
Ee, Siirt'ten geldim diyeyim.
Siirt'ten geldiniz.
Evet.
Oo, ne güzel.
Memleketim.
Gidiyor musunuz arada?
Gidiyorum arada tabii ki.
Ay çok güzel.
Hı hı.
Harikulade. Sağlık
Evet, diyetisyenim. Beslenme ve diyet uzmanıyım.
diyetisyensiniz. Peki bu, bu aralar çok mu revaçta bu meslek?
Uzun zamandır revaçta aslında, bir sekiz on senedir.
Hı hı.
Gerçekten öyle. Ee,
Peki mesela dikkat etmemiz gerektiğini düşündüğünüz bir şey var mı?
dikkat etmesi gerek.
Mesela şuna bakın kimse değinmiyor, onu ben söyleyeyim diyeceğiniz bir şey var mı?
Aslında değinilmeyen bir şey kalmadı ama ben şunu söyleyebilirim. Çok böyle son zamanlarda detokslara, e, bitki çaylarına e, çok yöneliniyor.
Evet.
E, ketojenik diyetlere.
Evet.
Bunlar hastalıklarla ilgili diyetler aslında. O yüzden herkesin yapmaması gerekiyor.
Ha, öyle herkes yapmamalı.
Doktor kontrolünde, diyetisyen kontrolünde olması gerekiyor.
Aa,
Bunu söyleyebilirim.
anladım. Peki, ee, tamam.
Evet.
Can, ha.
Dikkat etmek için de kilo vermek için diyorsanız da gece geç yememek aslında, bol su içmek ve hareketli olmak.
<laughs> Olacak iş değil.
Evet, bu kadar basit. <laughs>
O, o benim için çok basit değil. Yani hareketli olmayla ilgili dert yok da gece geç yememek.
Gece. Geç saatlere kadar çalışınca biraz zor oluyor gerçekten, anlıyorum ama
Evet, aynen. Ama yani uyusan, yemesen de uyusan ne güzel olur ama öyle de olmuyor.
evet, olmuyor.
Çok fena.
Hareket.
Aynen, hareket. Başlayalım mı? Ne diyorsunuz?
Başlayabiliriz. İyiyim. Şu anda daha iyiyim.
Biraz rahatladık mı?
Evet.
Harika. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Şefkatli, özenli ve içgüdüsel olarak bakıp gözetmeye meyilli kadınlara yönelik bir sıfat.
Anaç.
Anaç doğru cevap. Efendim, batı kökenli bir sözcük geliyor. Yine dört harfli, buyursunlar. Bazı ticaret eşyaları üzerine konulan, o eşyayı üreten veya satan kurumu tanıtan özel işaret.
Logo.
Logo doğru cevap. Cart diye beş harflere geçiverdik ya. Aa, en tehlikelileri dört harfliler.
Heyecandan bunlar. Öyle mi?
Sinem Hanım, evet.
Tamam, süper.
Genelde kafa karışır.
Tehlikeyi atlattık o zaman.
Evet, öyle görünüyor. Zaten basit düşünmekte fayda var. Özellikle kısa e, kelimelerde diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Efendim e, bir atıştırmalık e, denilebilecek bir şey soruyorum ama bakalım nasıl soruyorum, görelim. Bir tür sokak lezzeti de diyebileceğimiz baharlı, tarçınlı, yumuşak ve yapışkan şekerleme. Eskiden çok vardı. Şimdi yok.
Macun.
Ne?
Macun.
Macun doğru cevap.
Gerçekten e, yetişmediniz siz macuna diye tahmin ediyorum.
Yok, yetişmedim. Hı hı, yetişmedim.
Yetişmediniz değil mi? Böyle tepside böyle böyle çubuklara böyle yaldır yaldır sararlardı onu.
Hı hı.
O acayip canım çekti. Aa, insan.
Siz yetiştiniz.
Evet.
<laughs>
Yetiş, yetiştim. Nelere yetiştim ben? Ben nelere yetiştim? Ben şeye bile yetiştim.
Öyle mi?
Yani ay Allah affetsin o zaman kimse karşı değil de ayı gezdirirlerdi.
Ha evet.
Evet.
Onlara da mı yetiştiniz?
Evet tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Ham, işte hamamda nasıl bayılır kadınlar derdi.
Çok güzel. Güzel günlermiş ama.
Böyle tef çalarlardı. Ayı da bırakırdı kendini yere falan. <laughs> Kocaman gerçekten. Mesela o kadar korkutucu gelmezdi. Şimdi ama ayının korkulacak bir şey olduğunu biliyoruz. <laughs> Evet, Allah'tan bitti o iş. Yazık neler çekiyormuş ya canlar.
Değil mi? Evet.
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Benim tuhaf anılarımdan sonra. Gelsin <laughs> sorusu, bakalım nasıl bir şey soruyoruz. Bir şeyin veya bir kimsenin namına, hesabına anlamlarında bir sözcük.
Senin namına, hesabına, ee, adına.
Ha? Adına doğru cevap. Efendim, alt harflere geçtik. Eski ama bilinen bir kelime soracağız size. Şu soruyla soracağız. Bakalım editörümüz nasıl döktürmüş. İki ucu açık küçük boru.
Boru. Ee, iki ucu açık küçük boru. Düşünemedim.
Harf alabilirsiniz.
Gelmedi aklıma. Bir harf alayım.
Bir harf alalım. V. Ee, şimdi benim aklım...
Bir harf daha alayım ben.
Bir harf daha verelim.
Z, Z.
Ee, böyle bir kilit dilinin yerleşmesi için açılmış delik de bu isimle anılıyormuş.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Zıvana.
Zıvana doğru cevap. Evet.
Çok üzüldüm şu an aldığım harflere.
Hiç üzülmeyin, vardır bir hayır. Nazarlık diyor ve devam ediyoruz bence.
Öyle diyelim.
Efendim e, sevimli bir kelimeye e, ihtiyacımız olacak. Şu soruyla cart diyebileceğinizi düşünüyorum. Gelsin bakalım. Miyavlama sesi.
<laughs> Miyavlama sesi.
Aynen, çok güzel hecelediniz. Bir de tersten yaparsınız. O şaka yapmayın. Ee, işte evet, ne nasıl kedicik?
Miyavlama sesi. Aa. Ee, çok ilginç. Durdu beynim.
Nasıl nasıl ses çıkarırlar kediler?
İşte miyav diye.
Ha.
<laughs>
Onun dışında böyle sobanın kenarında böyle hani böyle ne?
Mın, mun, mın.
Yok. Gibi.
Bir harf alayım.
<laughs> Bir harf verelim efendim.
Mın. Gelmiyor aklıma, çok ilginç. Miyavlama sesi.
Böyle böyle gelir böyle.
Mın.
Ne?
Mınzır.
Değil.
Mın.
Mınzır?
<laughs> Uyduruyorum.
<laughs> Hayır değil. Böyle gelir böyle bir ne yapar gibi bir şey ama değil.
Mıncır.
Değil.
Mıncır. Mın.
Bir harf daha alalım.
Abi bir hafta alayım.
Alalım, ne yapalım?
Çok üzülüyorum şu an.
Evet.
Mır, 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 mır.
Evet. Hayır. İki, ikileme değil.
Mırlak, mır,
De, bunun şarkısı yok mu ya? Nokta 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 kedicik.
mırlak, mır. Bil, bilemedim.
E, aa, şimdi na, nasıl olacak?
Mır mır, mırlak, mır,
Çocuk, çocuklar kedileri öyle severler.
mır. Gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Mır, lak,
Değil efendim, lak, sürekli lak dediniz.
mır mır, mır, gır,
Ee, se, se, sebze satılan dükkan.
mır, mırnav.
Mırnav doğru cevap. Dayanamadım vallahi, özür dilerim.
Gelmedi. Miyav'da kaldım ben.
Bir de ben size o şey bastırmışım gibi geldi. Hani mır diye başlayıp devam ederken ha dedim, siz laps diye bastınız.
Ha, hı. Ha, o yüzden yardım ettiniz. O yüzden
Yardım ettim gibi düşünmeyin.
e, ipucu verdiniz.
Ben ipucu verdim.
<laughs>
Kelime polisleri bana seslenmediler.
Kızmasın.
Şu an demek ki yırttık.
Hı, iyi, süper.
Efendim yedi harflilere geçiverdik. Ee, inanır mısınız yedi harfli batı kökenli ama e, bir kullandığımız bir sözcük. Gelsin. Bir işte veya bir yerde kullanılan eşya ve aletlerin tamamı.
Alet, edevat, ee, tamamı.
Onların tamamı.
Bir harf alayım.
Harf alalım. P.
Ekipman.
Ekipman doğru cevap. Ay yarısını tamamladık gerçekten.
Evet. Ben de öyleyim gerçekten <laughs> şu anda.
<laughs> Şimdi e, bir dakika yirmi sekiz saniye süremiz var. Biraz hızlanacağız.
Evet, hızlanmam gerekiyor.
Yoksa yanarız.
Tamam.
üç bin yüz puan hiç fena değil. Harf almadan tamamlarsak dokuz bin iki yüz puan alma şansımız var.
Süper. Tamam.
Bayağı iyi bir puan dokuz bin iki yüz.
Umarım harf almadan devam edebiliriz.
İnşallah harf almadan hadi bakalım neler yaşanacak. Eski bir sözcük soruyoruz ama bildiğimiz bir sözcük.
Tamam.
Buyursunlar. Hayatı boyunca birçok dert ve üzüntü çekmiş, zorluk yaşamış kimseleri niteleyen bir sıfat.
Ee, feleğin <laughs> çemberinden geçmiş birçok dert.
O kadar cümle değil.
Ee, yani. <laughs> ee, hayatı boyunca birçok dert ve üzüntü çekmiş, zorluk yaşamış kimseler.
<laughs> Evet. Evet. Fars, Farsça kökenli.
Gariban değil, gariban, ol, gariban olmaz.
Yok değil.
Ee, bir harf alacağım.
De, de, verelim. Bir harf verelim.
Ee,
Dert, üzüntü nedir? Dert, üzüntü.
dert, üzüntü, tasa, gam,
Ha. Ne çekilir?
ee, dert çekilir. <laughs>
Bir şey daha çekilir.
Tasa, dert, cefa, çilekeş.
Değil. Çilekeş doğru cevap. <laughs> O, o cefadan sonra basacaksınız diye ödüm koptu.
<laughs> Cefakeş diyormuşum.
<laughs> Cefakeş. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Mecazi anlamda özü sözü bir olmayan, riyakar.
iki yüz e, mecazi anlamda. Bir harf alayım.
E, söylediniz efendim.
Riya, kar, e, ne dedim ben?
Yok. E, de, bir önce ne dediniz? Ne dediğini unuttu kadın.
Ne dedim? Öz sözü biri olmayan. İki yüzlü, iki, ama me- mecaz dediniz.
Evet. Evet bası.
İki yüzlü.
İki yüzlü, iki yüzlü doğru cevap. Efendim şimdi geliyor. Ee, mastarlı bir kelime geliyor. Bir işi gerektiği gibi ilerletme, ilerletememek, kesintiye uğratmak.
Sevmemek, kesintiye uğratmak,
Kesintiye uğratmak. Yok yok yok.
kestirmek, kesin, <laughs> kesintiye uğratmak.
Yani bir işi yapıyorsunuz, harf alıyoruz.
Bir harf alayım. Yapıyor. Aksatmak.
Aksatmak doğru cevap.
Altı saniyem mi var?
Evet.
Öyle mi? Ne çabuk bitti.
Evet.
Kaç sorumuz var?
Çok sorumuz var. Şimdi artık ne yapacağız biliyor musunuz Sinem Hanım? Ha, ben onu...
Soruyu okuduğunuz gibi.
Yani ben okurken, bak, okuduğum gibi değil. Soru fışt diye geliyor ya, o anda basmanız lazım.
Tamam.
Bence risk almayalım, harf alalım.
Birer harf alayım ben.
Bakalım yani işte kelime kelime gideriz. Şimdi e, iki kelimeden oluşan bir deyim soracağım.
Hı hı.
İki kelimeden oluşuyor. E, mastarla bitiyor.
Tamam.
Tamam, bunlar ipuçlarımız. Şimdi kafadan.
Hı hı.
Ee, e, gelir gelmez basacaksınız.
Tamam.
Tamam mı? Fıştı duyarken orada gördüğünüz gibi ekran basacaksınız.
Harfi alayım. Tamam.
Tamam. Harf al, harf falan diye anlar onlar. Tamam. Ee, gönderin soruyu.
Harf alayım.
Bir kimseyi söz konusu şeye değer bula, bulmamak anlamında kullanılan bir deyim.
Bulmamak anlamında kullanılan bir deyim. Bir kimseyi söz konusu şeye değer
Bir kimseyi söz konusu şeye değer bulmamak anlamında kullanılan bir deyim.
şey. Bir kimseyi söz konusu şeye değer bulmamak. <laughs>
Güzel. Evet, Ç ile başlıyor. Çok iyi düşündünüz.
Devamı gelmiyor. Bir kimseyi söz konusu e, çare yok ya.
Yok. İlk, esirgemek.
Ç
Böyle bir... Aa, yani ay onu, on, ona nokta nokta.
nokta nokta.
Ona fazla o.
Çok gelmek.
Ah, ne?
Çok gelmek.
Değil. <laughs> Çok görmek.
Çok görmek.
No. Hay Allah sevgili izleyenler, üzgün alkışı yiyiverdik ağzımızın ortasına.
Ya üzgün alkışı yedik.
Olsun, problem yok. Ee, hala yedi bin üç yüz puana ulaşma şansımız var. Ee, ama daha hızlı. Siz harf alayım deyin, ben basacağım.
Hadi bakalım.
Ee, efendim durun, size ipucu vereceksem onu hemen notlarıma bakayım.
Önden vereyim.
Evet, ee, yapım eki almış bir sıfat soracağız.
Tamam.
Ee, gelsin soru.
Uygun olan, işe yarayan anlamlarında bir sıfat.
Uygun olan, işe yarayan anlamlarında bir sıfat.
Yapım eki almış.
Evet.
Uygun olan, işe yarayan.
U- evet, çok haklısınız.
Gerçekten beynim durdu.
Çok haklısınız. Ee, harf al, almadınız mı?
Ben harf almış mıydım ki?
Almadı, aldı ya.
Aa, dedim ben.
Al, al, basarken demedi mi harf alayım?
Uygun olan, işe yarayan.
Aldı, evet. Uygun. Böyle müsait anlamında böyle.
Uygun, müsait,
Ee, e, şey, ortam e, uygun.
müsait.
Ortam e, düşündüğünüz şey için e, nokta nokta.
Ha, e, uygun olan, işe yarayan. El verişli.
Elverişli.
Elverişli.
Sinem Hanım.
Yok, beynim durdu.
Yok, çok haklısınız.
Gerçekten durdu.
Çok haklısınız. O
Hem sürenin bu kadar çabuk bitmesine çok şaşırdım. E, az önceki soruyu da bilemeyince böyle oldu.
evet. Göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Efendim e, iki kelimeden oluşuyor. Şimdi arayacağımız cevap e, anatomik yapıdan e, geliyor.
Hı hı. Tamam.
Ama yani bunu şey yapacağız, bunu halledeceğiz bunu. Gelsin sorusu yine harf alıp alıp.
Tamam. Harf alayım.
Belirli uyar, belirli uyarıcı türüne duyarlı olan, o uyarıcıya ilişkin fiziksel enerjiyi çözümleyen beden bölümü.
Belirli uyarıcıyı türüne duyarlı olan o uyarıcıya ilişkin fiziksel enerjiyi çözümleyen beden bölümü. Hip,
Bedenimizde neler var? Neler, neler var?
uyarıcı türüne beyin, omur,
Şey işte uyarıcı türün beyin nedir?
beyin, organ.
Evet.
Ee, ne or duyu organı.
Duyu organı doğru cevap. Harika. Harika oldu. Efendim son sorumuz.
Elverişliyi bilsek harika olacaktı gerçekten.
Elverişli bilsek evet gerçekten harika olacak.
Yok gerçekten yani inanır mısınız bilmiyorum ama beynim durdu hiçbir şekilde. <laughs> O V'yi oturtamadım yani.
Çok ya tabii ki canım, yani elverişliden önce zaten bir kere patladıktan sonra insan bir böyle şey yapıyor ama oradan mesela hani orada bırakmasak kendimizi aslında herkes öyle, herkes, bir siz değil.
Ne, ne olabilir diye düşünmek maalesef. Böyle bir yapım var işte, yapacak.
Ben de öyle oluyorum.
Öyle mi?
Tabii aman üf falan diye böyle bir keyif kaçıyor.
Bir kere demoralize oldum mu gelmiyor tamam.
Ama orada topladıktan sonra gerçekten çok inanılmaz sonuçlar alınabiliyor. Ama işte o da herkesin yapabildiği bir şey değil. Ben de yapamıyorum açıkçası.
Değil. Evet, yapamıyorum gerçekten ben de.
Efendim iki kelimeden oluşan bir deyim soracağım. Yine mastarla bitiyor.
Umarım öyledir.
İnşallah bakalım mastarla mı bitiyor? Gelsin sorusu.
Harf alayım.
Evden getirdi Sinem Hanım.
Harf alayım.
Birinin arkasından dolambaçlı gizli kapaklı çalışmalar yapmak anlamında bir deyim.
Kapaklı çalışmalar yap. Birinin arkasından dolambaçlı, gizli kapaklı çalışmalar. Ee, Ç, yine Ç.
Hı hı. İki kelime.
Mastarla bitiyordu.
Evet. O ikinci kelimenin başı Ç harfi hatta.
İkinci kelimenin başı Ç harfi.
Evet. Birinin arkasından dolambaçlı gizli kapaklı çalışmalar yapma.
Çakma.
Yine ne?
Şey çevirmek.
Ne?
İş çevirmek.
Ne? İş çevirmek doğru cevap.
beş bin dört yüz mü?
beş bin dört yüz puanla e...
Olsun.
<laughs> Ay Sinem Hanım.
Eğlendik ama değil mi İbrahim Bey?
<laughs> Bence de öyle. Ben bence de çok eğlenceli oldu.
Ben çok eğlendim.
Ee, hiç hak ettiğiniz bir puan değil Sinem Hanım.
Bence de.
Yani asla beş bin dört yüz puan.
Hiç böyle ummuyordum. Hayır, keşke başta yedi bin sekiz bin demeseydim. Yani kendi kendime <laughs> rezil ettim burada.
Hayır hayır asla siz... Ne dedim az önce? Eksiler var ya.
Olsun.
Hiç o yüzden bence öyle düşünmeyin ama asla beş bin dört yüz puan hak etmediğinizi ekran başındaki izleyicilerimiz de biliyor bence.
Bence de.
Ee, ısınma turu olur. Belki bir daha karşılaşırız.
Umarım. Çok isterim.
Neden olmasın?
Çok isterim.
Bir daha ama işte bu ne o bu şu adresi sesleniyorsunuz ya, siz ona bir daha artık.
Hı hı.
Yine bekliyoruz Sinem Hanım.
Tamam, tabii ki. Zevkle. Çok keyif aldım.
Ayaklarınıza sağlık. Ben de.
Çok teşekkür ederim. Sizinle tanışmak da çok güzeldi.
İyi ki gelip geldiniz. Ay ne zarifsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hanımlar beyler Sinem Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve Zekiye Hanım geliyor.